Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pratik, kolay bir kahvaltılık yapacağız. Tavama bir miktar yağ aldım. Üzerine iki tane ince ince doğradığım patatesimi ekliyorum. Patatesleri bir miktar pişireceğim. Hem pişsinler hem kızarsınlar. Üzerine bir kapak kapatalım. Patateslerimiz pişerken biz de sosunu hazırlayalım. Yarım çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı pul biber, yine yarım çay kaşığı toz kırmızı biber ve bir miktar karabiberimi ekip yumurtamı çırpıyorum. İnce ince kıymış olduğum üç dal yeşil biber, üç dal maydanozu yumurtalarımın üzerine ekliyorum. Patateslerimiz hem kızardı hem piştiler gördüğünüz gibi. Şöyle bir karıştırıyorum ve üzerine yumurtamıza tuz eklemiştik. Yarım çay kaşığı tuz patateslere ekliyorum. Karışımımı patateslerimin üzerine her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Tekrar kapağını kapatıp orta ateşte pişirmeye bırakıyorum. Evet, kahvaltılığımı bir kapak yardımıyla çevirdim. Diğer tarafını da bir miktar pişireceğim. Evet, misler gibi kahvaltılığımız servise hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın.